Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Zilcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Zilcoin'de güncel fiyat 5291 seviyesinde arkadaşlar ve bizim 4810'da bir desteğimiz vardı. Son geri çekilmeden sonra bu destek noktasının altına bir iğne atmamızla beraber kapanışı üzerinde gerçekleştirdik arkadaşlar ve günlük bazda bir önceki günün üzerinde bir yükselen tepe yaptık. Ancak yükselişin devam edebilmesi için arkadaşlar öncelikle 5830 seviyesini denememiz gerekiyor ve kırıp üzerinde bir tutunum gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu tutunumla birlikte arkadaşlar yükselişin boyutu ilk etapta günlük bazda orta Bollinger bandı olacaktır. Burası 6310 seviyesine denk geliyor. Sonrasında da bizim bir düşen trendimiz var. Şurada göreceğiniz üzere arkadaşlar. Bu düşen trendimiz bizim 7000 seviyemizle kesişim sağlıyor arkadaşlar şu anda. Yani muhtemel tepki yükselişlerinde gidebileceğimiz seviye bizim düşen trendimizdir arkadaşlar. Düşen trendimiz de şu an itibariyle 7000 seviyesinde yatay direncimizle birlikte kesişiyor arkadaşlar. Yani muhtemel gelebilecek bir yükselişte boyut 7000 seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Ancak BTC'deki negatifliği göz önünde hala bulunduruyoruz. Yani 7000 seviyesine gidebilecek bir yükseliş demek değil ki yükselişin devam edeceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Onun için temkinli hareket etmekte hala fayda var. Yani bodozlama kesinlikle coinlere dalış yapmayın. Kademeli alımlar yapmaya özen gösterin. Bu seviyeler dip değil mi? Bu seviyeler dip arkadaşlar. Gerçekten bu coinler için, Bitcoin için, Ethereum için, ilk 10'daki altcoin'ler için ve Zilcoin için şu seviyeler dip seviyeler. Ancak dibin dibi var. Yani her zaman dibin dibinin olduğunu farkında, bilincinde olarak trade'ler etmeye özen gösterirseniz arkadaşlar zarar etme olasılığınızı ortadan kaldırırsınız. Bunu sizlere yani her videomda söylüyorum. Bu videoda da söyleyeyim. Yükselişin boyutu belirttiğim gibi 5830'un kırılımıyla birlikte 7000 seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Geri çekilmede de 4539 seviyesini takip ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle Düzeltiyorum, 4810 ilk destek. Kırılım gelmesiyle birlikte 4539, aşağıda bizim günlük bazda alt Bollinger bandımızın bulunduğu 3645 seviyesi var arkadaşlar. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Olası ekstrem bir durumda tekrar bir video çeker ve sizlerle paylaşırız. Sizleri bilgilendiririz arkadaşlar. BTC'deki durumu genel olarak göz önünde bulundurduğumuz zaman 3645 seviyesinin hayal değil de muhtemel geri çekilmedeki gidilebilecek seviye olduğunu da sizlere söylemek isterim. Buradan Zilcoin alınır mı? Alınmaz. Beklersiniz, destek seviyesine yakın bir seviyeden alım yapmaya özen gösterirsiniz arkadaşlar. Kademeli olmak şartıyla kesinlikle sermayenin tamamıyla girip de stop atmayın. Çünkü BTC'de hala geri çekilme beklentimiz devam ediyor ve stopunuz patlar. Stopunuzun patlaması da sizin sermayenizin azalmasına neden olur arkadaşlar. Yani size hiçbir faydası, getirisi olmadığı gibi bir de sermayenizi eksiltir, götürüsü olur. Ancak kademeli alım yaparsanız arkadaşlar 3645 seviyesini takip eder. Buradan bir ekleme yaparsınız. Olabilecek bir derin düşüşte yakalayabildiğiniz seviyeden bir ekleme daha yaparsanız arkadaşlar BTC dibini tamamlamış olur ve siz sonraki yükselişte kâra geçmiş olursunuz. Onun dışında Zilcoin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.